Bağ kurmak seni büyütür, bağımlı olmak seni küçültür. Gerçek sevgi içinde güven taşır, sevgi taşır ve en önemlisi özgürlük taşır. Ama bağımlı olduğun ilişkide onsuz nefes alamadığını hissedersin. Böyle panik atak gibi sürekli onu ararsın. Her kararda, her onayda o olsun istersin. Sürekli onu takipte olursun ve bu sana mutsuzluk getirir. Ama gerçek sevgi, bağ kurduğun, aşkla, sevgiyle bağlı olduğun sevgi seni kırmaz, üzmez, sana huzur verir. Hep yanında olmak istersin, yanına gitmek istersin, beraber olmak istersin. Çünkü niye biliyor musun? Bir şeyleri paylaşmak istersin. Ama bağımlı olduğun ilişkide sadece kontrol edersin. Yalnız kalma korkusuyla her şeye katlanmak aslında sevginin belirtisi değildir. Sadece kendinden vazgeçmektir. Hadi yeni haftaya başlamadan önce pazar pazar dinlenirken kendine şu soruyu sor. İlişkilerinde aile, iş, arkadaş bağımlı mı yaşıyorsun yoksa bağlı bir kişilik?